yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında Bodrum Şehir Stadı'nda kutlama düzenlendi.
Gözüme, gönlüme dolan bayrağım. Selam sana validen, maziden selam.
Bodrum Belediye Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı'na çelenklerin konulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan kutlamalar Bodrum Şehir Stadı'nda devam etti. Kutlamalara Bodrum'daki ilköğretim okullarının yanı sıra Ukrayna, Moldova, Azerbaycan ve Bosna Hersek'ten gelen halk oyunları ekipleri katıldı. İlköğretim okulu öğrencilerinin sunduğu dans gösterileri ve tören geçidi sırasında renkli görüntüler oluştu. Öğrencilerin halk oyunları eşliğinde canlandırdığı Kına Gecesi kutlamaları izlemeye gelenlerin büyük beğenisini topladı.
Bu gelinin sözü tutarlı, bu gelinin sözü tutarlı.